Arkadaşlar şimdi Kerem ve Mustafa'nın evde maçını canlı yayından izleyeceğiz.
Haydi videomuza geçelim bakalım.
Evet, Mustafa başladı.
Gol!
Mustafa'dan ilk gol geldi. Kerem. Kerem sakin hareketlerle ilerliyor ama Mustafa topu kaptı. Mustafa'dan bir atak izleyeceğiz. Kerem'den harika bir kayış.
Out.
Out. Topu Mustafa başlatıyor.
Daha dokunmadım bile.
Evet, Mustafa'dan değişik hareketler. Oyun başladı.
Oha!
Ve bir faul.
Ayağıma vuruyor.
Faul, evet. Mustafa'nın 1-0 üstünlüğü devam ediyor. Mustafa şimdi
O gol değil miydi? Değil.
serbest vuruşa kullandılar. Evet. Kerem 1-1'i yakalıyor. <clears throat> Şimdi Mustafa oyunu başlatacak. Başlattı. Kerem'den harika bir kayma. Kerem bastırıyor ve 2-1. Kerem'den harika bir gol. Mustafa çok güzel bir hareket geçti. 2-2'yi yakaladı.
20'de bitsin mi?
Hayır, maç 5'te bitecek.
Tamam. Tamam.
Kerem oyunu başlattı. Out. Mustafa şimdi başlayacak.
Dokundu. Ben de dokunmadım bile.
Tekrardan başlat. Tekrardan başlat. Evet.
O penaltı değil mi?
Evet, ben de penaltı olarak gördüm Mustafa. Penaltı. Evet, Kerem. 3-2'yi yakaladı Kerem. Mustafa'nın yapabileceği bir şey yok. Mustafa başladı. Harika bir direkt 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 devam devam.
Değil.
Oo, harika bir gol. Evet.
Ya
Mustafa'dan iyi bir müdahale. Evet, Mustafa ve gol. 4-3.
ne yapıyorsun? Dokunup başlamadım bile.
Oo, Mustafa 4-4'ü buldu. Şimdi golü atan ve Mustafa 5-4'ü buldu.
5-4. Daha başlamadım ki.
Evet, başlayacak, evet. Kerem. Kerem ilerliyor ve direkten döndü.
Direkt direkt.
Direkten döndü.
Elime değdi ha.
Penaltı. Kerem penaltı kullanacak. <clears throat> Bakalım galibiyeti yakalayabilecek mi Kerem? <clears throat> Out.
Ne oldu baba?
Out. Evet, Mustafa başlatıyor oyunu. <clears throat> Mustafa penaltı.
Gol.
Penaltı. Kerem elle müdahale etti ve penaltı.
İlk penaltımı kullanıyorum arkadaşlar.
Evet, Mustafa bu penaltıyı gole çevirirse galibiyeti alacak. Şut ve gol.
Gol!
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Ya biraz teşekkürler.